SimulasyonTürk'ten herkese merhaba. Bugün American Truck Simulator hakkında e, bizi nelerin beklediğini anlatacağız. E, biliyorsunuz bu hafta Los Angeles'ta E üç iki bin on beş fuarı geç-, gerçekleştirildi. Orada A M D sponsorluğunda P C Gamer tarafından organize edilen bir P C Gaming Show programı vardı. E, Türkiye saatiyle sabaha karşı başladı. Saat altıda ya da beşte filandı galiba. Çünkü üçte filan, e, yayını açtılar. Sonra bir soru cevap filan yaptılar. Böyle interaktif bir, e, yayın olması için. Ardından bir saat sonra, e, böyle diğer firmalardan konuşmacıları filan aldılar. Yeni oyunlar duyuruldu. Bilgiler verildi. E, S C S, e, orada konuşmacı olarak yer almadı. Fakat American Truck Simulator'ı, e, sunucu, programın sunucusu böyle, e, dikkat çekerek, e, teaser videosunu yayınladı. Ben şimdi, e, bu bölüme onu koyalım, onu izleyin. Ardından onu yorumlayalım ve, e, diğer bilgilere geçelim. Evet, videoyu izledik. E, biz bunu şimdi sıfırdan böyle bir inceleye inceleye gidelim. Sesi biraz kısalım. Bunu ben zaten farklı bir şekilde montajda ekleyeceğim. Ee, şu an masa üstünü kaydettiğim için, e, bir sorun olabilir. Ona, onun için dikkat edelim. Ee, batıda geçiyor. Amerika'nın batısında başlıyor şu an American Truck Simulator. Haritasına birazdan değineceğiz. Evet, Amerika'ya, e, bu oyunla geri dönüyorlar. Bildiğiniz gibi daha önce on sekiz Wheels of the Steel serisi vardı. E, o bitti. Euro Truck Simulator'la eş zamanlı olarak iki bin yedi yılında American Long Haul diye bir oyun çıkarmışlardı.
Ardından işte Euro Truck Simulator'ın başarısı, işte değişen, e, grafikler falan derken, e, Extreme Trucker diye bir seri başlattılar onlar. Böyle üç bölgede geçiyordu. E, kamyonlar vesaire vardı. Çeşitli yükler vardı. E, bilirsiniz zaten, oynamışsınızdır da oynamadıysanız, e, Steam'den alın veya işte farklı yollardan edinin oyunu, oynayın. Çünkü o da oynanması gereken oyunlardan biri. E, S C S yani S C S, e, yani bütün oyunlarını oynamanız gerekiyor. Bugüne nasıl geldiğini görmeniz gerekiyor çünkü. Şu an Golden Gate Köprüsü. Ee, burada girişte araçları koymuşlar. Oyunda yer alacak araçları. Ee, resmen açıklanan lisanslardan ikisi Peterbilt ve, e, Kenworth. Onlarla görüşmüşlerdi. Hatta kurumsal işbirliğine falan gidilmişti. Tanıtım, e, kamuya açık bir alanda tanıtım yapılmıştı. Onların T sekiz yüz modeli işte Kenworth'un, e, bir de Peterbilt'in üç yüz yetmiş dokuzu falan olacak. Yine onlara ayrıntılı olarak şimdi bakacağız. Amerika'ya dönmek demek, e, bu yeni grafiklerle E T S ikinin biliyorsunuz grafikleri falan değişti. Daha doğrusu ilk önce American Truck Simulator'da onlar tanıtıldı, gösterilmişti. Daha sonra E T S ikiye geldi. American Truck Simulator E T S ikinin altyapısıyla geliştiriliyor. E, yayınlanan alfa videosunda bir saatlik alfa videosu yayınlanmış Şubat ayında. Onu da araya sıkıştıracağım burada. E, o videoda mesela E T S ikinin arayüzü falan kullanı-, kullanılıyordu. Hatta Steam'de D L C olarak E T S ikiye böyle bir şey eklemişler gibi. O şekilde bir ayarı falan vardı. Bunlar teknik olarak tabi bilemeyiz. Ya öte yandan Euro Coach Simulator'da otobüs simülasyonu E T S ikiye D L C olarak gelecek. Onu da belirtelim tekrar. O daha çok bekleniyor diyelim. Bunda bir sürü böyle, e, güzel manzaralar falan var ama otobüs kullanmak ayrı bir duygu. E, bu video yayınlanırken, e, sunucu işte, e, tanıtmaya başladığında Twitter'da, e, T T listesine girdi dünya sıralamasında. Onda büyük bir başarı herkese ulaşmış oldu. Yani S C S'nin, e, böyle pazarlama çalışmalarına milyonlarca dolar harcamasına gerek kalmıyor. Çünkü farklı bir, e, duygu. İnsanlar bunu oynarken düşlüyor, düşlüyor ya da hayal ediyorlar. Hani sadece oyun değil, W'ye basıp gidemiyorsunuz bunda. E, bir sürü şey var. Manzara önemli. E, gerçek, e, dünyadan, e, yapıların olması, işte bu araçların birebir aktarılması, simüla-, simüle edilmesi, e, ayrıntılı modellenmesi, e, bu tip şeyler var simülasyonlarda. Zaten o simülasyon kavramı değişti, eskisi gibi değil. E, herkes de yavaş yavaş anlıyor bunu.
Klasik araçlar var, e, trafikte. Amerika'ya geçiyorlar sonuçta. E, yeni araçlar olacak trafikte. E, uzun burnu çekiciler var zaten. Dorseler değişiyor bir kere. Yeni dorseler geliyor. Amerikan dorseleri geliyor. E, karavanları göreceğiz. School bus dedikleri okul otobüslerini göreceğiz. Turuncu olanları. E, klasik araçlar var en önemlisi. Böyle onu da düşünmüşler. Çok iyi olmuş. Şurada polis arabası görüyorsunuz. Daha önce alfa videosunda, e, gösterilmişti. Ona da bir haber falan yazmıştım ben ona. E, geri dönüyor polis arabaları. Çünkü Amerika'da, e, farklı bir sistem var. on sekiz Volt'ta zaten, e, polis arabasının olması, yani polislerin sizi kovalaması çok güzel bir özellikti. Ama E T S, E T S ile birlikte Avrupa'ya geçince öyle bir, e, şey sistem gelmedi. Sadece radar falan var. Dijital olarak işte size ceza yazıyordu. O çok kötüydü. Bir, bir bakıma oyunun şeyini de bozuyor. Kalitesini falan bozuyor. Çünkü arkada böyle sağa sola çarpıp gelen bir arabanın olması kötü olurdu. Ee, burada polis arabası var gördüğünüz gibi. E, oyunda da aktif bir şekilde yer alacak. Çünkü Am-, Amerika'da ağırlık istasyonları var. Daha önce özellikleri açıklanmıştı. Bu E T S'den, E T S ikiden farklı olan şeyler. E, ağırlık istasyonlarına gir-, gireceğiz. Kontrolden geçeceğiz oradan. Öyle yolumuza devam edeceğiz yeni bir yük aldığımızda. E, ben canlı yayında şöyle demiştim. E, eğer, e, ağırlık istasyonu mesela, e, sertifikamız olmayan bir yükü, e, soktuğumuzda ceza alabiliriz. Yani böyle bir ceza sistemi olursa ekonomisi falan değişir. Zaten bunun üzerine çalışıyorlar. Yeni endüstri alanları, yeni şirketler olacak, yeni yükler olacak, daha farklı dorseler olacak. Çünkü sınırlama yok A-, Amerika'da. E, belgeseller izlediyseniz, işte internetten oradan buradan bilgi sahibiyseniz farklı dorseler var. Karavanları taşıyorlar, büyük büyük binaları taşıyorlar. O tür şeyler var. E, daha böyle sanayi alanlarına böyle büyük makineler taşıyorlar. E, buna göre çekiciler de var. Ama tabii ilk sürümde öyle şeyler olmayacak. Modlarla tabii daha bir sürü harita olacak. E, burası Las Vegas'tan bir görüntü. Las, yani öyle sanıyorum. Çünkü Las Vegas'a benziyor. E, oyunda haritanın, e, yapısı tamamen böyle ayrıntılı ve farklı. İskandinavya'da bunu gördük. Tabelalar, e, yoğun bir şekilde kullanılmış. Yani yo-, böyle ger-, gerçekte olan yani o binaların falan aktarmışlar. Zaten Google Maps'ten çiziyorlar. Google Street View diye bir program var. Oradan sisteme girip, e, böyle caddeleri falan Google görüntülüyor ya kameralarla, böyle her tarafı üç yüz altmış beş derece kaydediyor. Ondan yararlanıp Amerika'yı çiziyorlar. Hani bu zaten apayrı bir şey. E, diğer oyunlarda milyon dolar böyle harcarlar paralı sonuna kadar otellerde kalırlar, işte çekimler vesaire bu şekilde yapılır ama bunda öyle bir imkan yok. E, bu şekilde yapılıyor bu oyun.
Şöyle çakma Eiffel Kulesi. <laughs> Evet, e, bu San Francisco'da galiba. Öyle sanıyorum çünkü orada sürekli inişli çıkışlı böyle şeyler var. E, yollar var. Golden Gate Köprüsü zaten orada. E, San Francisco, Los Angeles, San Diego gibi şehirler bizim, e, Kaliforniya eyaletinde geçecek işte başlangıç olarak. Önemli şehirlerimizden olacak. Tabii bunun dışında sanayi kentleri de var ve şehirler arasında kasabalar falan da var. Evet, böyle güzel bir manzara. İlk yayınlanan görüntülerle şimdiki görüntüler arasında tamamen böyle çok fark var. Çünkü ilk yayınlanan görüntülerde, e, grafikler falan yenilenmemişti ve render'ı falan böyle alınmamıştı. Daha kaliteli yapılmamıştı. Çünkü şu an son aşamadalar. E, geliştiriyorlar. E, şu denizin dalgası falan, işte paraşütle, e, dolaşan insanlar. Şöyle yol kenarlarındaki evler. E, G T A beşte biliyorsunuz Los Santos'ta geçiyor o da. E, yani oradaki, e, grafikle, e, buradaki grafik aynı diyebiliriz. Çünkü o kaliteyi yakaladılar. Ve görenler de zaten, e, diyor ki G T A beş kalitesinde bir oyun, e, G T A beş gibi işte çevre tasarımı falan o şekilde tasarlanmış. İskandinavya'da gelen modeller, modellerde böyle, e, serbest kamerayla incelerseniz onları böyle ayrıntılı olarak tasarlanmış, böyle hatasız falan, e, net bir şekilde tasarlanmış. Sanki böyle kamyondan inip, e, etrafı dolaşsanız herhangi bir sıkıntı yaşamayacaksınız. Sadece binaların içine giremeyeceksiniz. G T A beşte var olan kalitede bir, e, modelleme şeyi var bunlarda. E, tasarımı var. O şekilde, e, çalışıyorlar. E, Dorseler zaten yeni gelenler işte. Volvo V N L şu an görüyorsunuz. Lisanslı olarak yer almasını bekliyoruz. Çünkü, e, Volvo lisansı var, Iveco var, D A F var, e, Mercedes var. En son olarak o geldi. Ama bunlar, e, hakkında açıklama yok. D A F'ın, e, D A F'ın, e, Paccar Company dersek, e, sahibi, e, Peterbilt ve Kenworth Amerika'daki ortakları, partnerleri. O nedenle onların lisansı var. İlk başta onlar şey yapmıştı. Yani bunlar, e, zamanla işte oyun çıkana kadar, e, duyulacak. Ya da belki hepsi tamamlanmadan çıkacak. Bunları bilemeyiz çünkü bir sürü Amerikan kamyon üreticisi var ve hepsi önemli. Evet, geldik. Moteller. Moteller <laughs> çok güzel olacak çünkü İskandinavya'da yine yeni bir otel modeli falan getirildi. Burada biraz daha farklı. Hani, e, bir çölde gidiyorsunuz böyle uzun geniş yollarda Amerika'da Kaliforniya, Arizona eyaletleri arasında dolaşacaksınız. Rota altmış altıda falan o A B D'nin en büyük karayolu, en önemli karayolu, karayolunda falan, e, Chicago'dan, e, Los Angeles'a kadar gideceksiniz. Tabii o çok sonra olacak. O haritaların gelmesi gerekiyor. Hani, e, çok güzel şeyler bekliyor bizi. Uzun burunlu tırları oynarken biraz daha, e, şey oluyor ya galiba. İnsanlar farklı düş-, düşünüyor. Bak gördüğünüz gibi yolları. Şöyle Kenworth, Peterbilt.
Evet, bu, e, sürücülük değil diyor. E, bu kamyonculuk diyor. Ve bitti. Görüntüleri inceleyeceğiz. Sonra da ben o bak şeyde incelerken haritaya da geçelim. Şuradan gösterelim. Şunu kapatalım. Hemen siteye dönelim. E, sitesi yenilenmişti. Böyle açıldı. Kamyonlar işte bunlar var şu an, e, oyunda model olarak. Peterbilt şey Volvo'yu koymamışlar. Çünkü lisanslı değil demek ki. O, olunca koyacaklar. Şöyle panoramik bir görüntü çekilmiş San Francisco'dan. E, umarım, e, yollar böyle var olan haritada açık olan yolları böyle kapatmazlar simgelerle. Çok kötü oluyor çünkü. Umarım olmaz o. Şöyle Las Vegas'tan bir görüntü. Bunu da, e, eklemişler. Hani böyle bir, e, umarım, umarım olur yani böyle. Çünkü böyle koleksiyoncu paketi lazım artık. E, biliyorsunuz oyunları dijital olarak alıyoruz ve kutulu almanın bir anlamı kalmıyor. Çünkü içinde pek bir şey yok. E, o, onu verenler zaten büyük böyle oyunlar, iki yüz liralık oyunlar, e, koleksiyoncu paketi falan yapıyor böyle tutkunlarına, e, veriyorlar bir sürü minyatürdür vesaire. E, böyle bir şeyi bekliyorum ben. E, bunu boşu boşuna tasarlamazlar ve koymazlar buraya. Harita işte gözlüktür vesaire, anahtarlık, bunları, e, bekliyorum. Eğer satışı olursa da alırım. E, burada Kaliforniya böyle şey var. Bir kimlik hazırlamışlar Kaliforniya. E, o sürücü kulübü değil de orada bir kurum var. Meşhur. İnternetten bakarsanız yine görürsünüz. Onun kimliğini böyle acaba oyunda kendi profilimize göre mi düzenleyeceğiz? Umarım öyle olur. Ya da bu koleksiyoncu paketi için hazırlanmış bir kart da olabilir. Senin adına falan böyle ola, gelir. Onu bilemiyoruz tabii. Onu hiç şey yapmayalım. Şimdi karıştırmayalım. <laughs> Evet, e, bu Arizona yolu böyle. Burada güzel anlar yaşayacağız. Güzel hayaller kuracağız. Ben hemen şu haritayı size göstereyim. Şurada Bilal hazırlamıştı bunu, böyle çıkarmıştı tam halini. Alfa videosundan işte çekip, e, tamamlamıştı. Şu an, e, bilinen harita bu. yirmi tane falan şehir var başlangıç için. Daha sonra tabii bu genişleyecek ya da tam sürümde nasıl çıkacak bilemiyoruz. E, şöyle tekrar ayrıntılı olarak, e, bu şehirler var. San Rafael diye böyle gidiyor. Rig and Roll oynayanlar, işte diğer oyunları oynayanlar zaten şehirlere aşinadır. Şöyle. Almanlar test etmişti, video yayınlamışlardı. Oradan, e, koymuştuk. Ne zaman çıkacak derseniz şu an, e, ben bir konu hazırlamıştım bugün.
E, Steam'de listelendi oyun. E, listelendi. Fakat e, çıkış tarihi duyurulmadı tabii ki de. E, listelenmesi demek e, oyunun yakında çıkış tarihinin duyurulması demek. E, ve şöyle bakalım tekrar Hollywood ya, şu çok harika bir görüntü ya. Hani tanıtımda da bunu kullandık. Facebook'ta reklam falan verdik de e, gerçekten harika bir görüntü. Şu klasik araç beni bitirdi zaten. Buradaki de mesela bitirdi. <laughs> Çok iyi olmuş kabinden böyle. E, diğer bilgileri siz siteden, siteden ulaşabilirsiniz. Çünkü biz orada bütün bilgileri aktarıyoruz, bütün haberleri. Hani videoda ya da işte farklı kanallardan bize ulaşıyorsunuz, hata yapıyorsunuzdur. Çünkü bütün e, o şeyleri takip etmeniz gerekiyor. Özellikle siteyi ziyaret etmeniz gerekiyor. Hani sadece YouTube'da yayın yapıp ya da Steam'de aktif olup ya da Facebook'ta aktif olup bir e, platform değil burası. O yüzden her kanaldan bizi takip edin. Türkçe dil desteğiyle gelecek. Onu da belirtelim tekrar. Bu da önemli. Çünkü İskandinavya işte E T S iki Türkçe olarak çıkmıştı. Scania Truck Driving Simulator falan, o da Türkçe olarak çıkmıştı başlangıçta. Sistem gereksinimleri biraz abartı gelebilir ama e, ayrıntılı bir haritaya bakarsak yani tamam, binalar yeni böyle. E, bunu düşünürsek e, bu sistem e, yani ucu ucuna yetiyor diyebiliriz. Yani şu an tabii çıkmadığı için e, bunlar kesin olarak bak kesin değildir diyor. Tamamlanmadığı için final sürümü değil sonuçta. Ama aşağı yukarı böyle olacak ve önerilen sistem gereksinimindeki o grafik kartı benim şu an kullandığım grafik kartı G T X yedi yüz altmış falan. Onu ben kullanıyorum şu an. E, rahat rahat oynuyorum. Tabii bir senedir formatlanmadığı için bilgisayar sıkıntı var. Her neyse onu e, muhtemelen çıkınca zaten benim için sorun olmayacak ama e, yani diğer kullanıcı, kullanıcılar için sıkıntı olacak. Bu nedenle sisteminizi yenileyin ve güçlendirin. E, hala işlemci değişikliği yok. i yedi falan istemiyor tabii. Uçuk bir sistem istemiyor. Ama rahat rahat oynamak için e, sisteminizi güçlendirmeniz gerekiyor. Bir sürü dil desteği falan var zaten. World of Trucks'la artık tamamen entegre olacak çıktığında. E, burada sanal şirket sistemi oluşturuluyor. World of Trucks'ı da ben göstereyim size buradan. Hani eğer hala hesap açmadıysanız hemen açın. Steam hesabınızda E T S iki olması yeterli. Hatta şuradan yok bu girişti. Buradan e, şey yapabiliyorsunuz. Kayıt olup giriş yapabiliyorsunuz Steam hesabınızda. Veya e, retail ise e, buradan e, kodunuzu falan giriyorsunuz, aktifleştiriyorsunuz. E, bu önemli bir sistem. Şu an e, pek e, bir şey göremeseniz de şu an fotoğraf paylaşımı yapılıyor sadece.
Ve videolar, haberler, duyurular ekleniyor. Onun dışında tabii profil sayfası falan var. E, daha sonra sanal şirket sistemi gelecek buraya. E T S iki M P gibi böyle, e, bir sisteme doğru gidiyor tabii de. E, ona biz girmeyelim şu an bu videoda. E, American Truck Simulator, e, şu an böyle üçüncü ve dördüncü çeyrekte çıkacak. Bu yıl çıkması bekleniyor ve, e, baskı var zaten üzerlerinde. Çünkü, e, ihtiyacı var sektörün ve firmanın da buna ihtiyacı var. Bir kazanca ihtiyacı var. İskandinavya çıkardı. Çok harika bir harita oldu. Ama yeterli değil tabii ki de. American Truck Simulator'da daha farklı özellikler var ve daha fazla kitleyi hedefliyorlar. E, bunlar zaten birleştiğinde birkaç yıl sonra kocaman bir oyun olacak. Buna da World of Trucks. <laughs> Büyük proje ve daha kim bilir neler var. Çünkü, e, farklı bölgelerde çalışmaları gerekiyor. Brezilya önemli, Kanada önemli. Bunlar gelecek zamanla. Avustralya var mesela. E, bunlar da Türkiye var. Türkiye, e, olacak. Yani resmi bir şekilde olacak ileride. Ama tarihi yok bunun için. Bunun için Türkiye'nin olması için zaten Bulgaristan'a kadar gelmeleri gerekiyor. Yunanistan'a kadar gelmeleri gerekiyor. Rusya sınırına kadar gelmeleri gerekiyor. Yani daha henüz, e, bitmemiş bir Avrupa haritası var. Bunun gelişmesi gerekiyor. American Truck Simulator, e, şimdilik bu kadar. E, birçok farklı özellik olacak. Zaten, e, ekran görüntülerden nasıl bir oyun olduğu anlaşılıyor. Bilgi geldikçe, haber yayınlandıkça biz aktarmaya devam edeceğiz. E, sor, merak ettiklerinizi yine bu, e, videonun altına veya konunun altına, e, yorumla sorabilirsiniz. Herkese iyi oyunlar, iyi eğlenceler.